Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep birlikte dinleyelim. Şimdi tabii ki de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. E, bu bir kolektif açılımı. Hepimizin sıkıntıları maalesef, sınavları, dertleri başka. Sizler de yüreğinizdekine odaklanın. Uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bu niyetlerle dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse halimiz, o çıksın falımızda dedikten sonra gördüklerimi aktaracağım sizlere. Güzel şeyler yaşayın isterim. Ee, bakalım şu kafa karışıklığınızın sebebi neymiş hep birlikte. Ee, bir göz var zaten. En alttaki dipteki gözü görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bariz derecede bir yılan gözü adeta orada. Müthiş bir yılan gözü var. Ee, şimdi şöyle. Bu gözlerle alakalı on beş rakamını görüyorum. Son on beş gündür kafanızda var olan bir sorundan bahsediyorsunuz. Hiç güvenmiyorsunuz. O insana güvenmeyi doğru hissediyorsunuz arkadaşlar. O insan bir yılan gözü çıkmış çünkü. Hani üstünüzde sıkıntılı bir göz hissediyorsunuzdur. Anlatabildim mi? Hani sanki şey gibi üzerinizde bir e, negatif enerjisi olan bir insan var diyebilirsiniz burada. Çok hayırlı bir konuşma olmamış. Doğrudur. E, yetmiş dört rakamı yazıyor. yetmiş dört doğumlu olan bir insan tarafından bir göze geliyorsunuz mesajı var. yetmiş dört bin T L ile alakalı bir sıkıntınız vardı. yetmiş dört güne şu oldu, bir şey oldu bilmiyorum. E, bir çapa attığınızı görüyorum. Bu konu her neyse çözülmeden içim rahat etmeyecek dediğiniz bir konu. Ay, ağzı yamuk bir insan da var. Bu konuyla alakalı yani çevrenizde birisi bariz göz, birisi de yalancı ya. Siz iki kişi var etrafınızda maşallah. Hani iş yerine gidiyorum şu, eve geliyorum bu dediğiniz iki tane kem desek hafif kalır yani. Biri düzenbaz, biri yalancı falan gibi bir şey çünkü o. Yani o yüzden arkadaşlar etrafınızdaki insanlar e, biraz bine bin katan tipler. Ya kıyamam, kaplumbağa gibi olmuşsunuz. Geçmişe bakıyorsunuz. Kafanızı geçmişten kaldırınız. En büyük, hatta daha doğrusu gerçi burası geçmiş kısmı olduğu için demek ki de şudur. Son on beş gündür, yirmi gündür sürekli o geçmişteki durumu hatırlıyor, yaşıyor, hatırlatıyorlar size. Konuşuyorsunuz, gündem bitmemiş, bir şekilde sonuçlanmamış gibi gibi bir e, şey durumu var yani orada. Ne desek ona? E, enerji durumu var orada. Şimdi iki tane yolunuzu iki kere denemişsiniz. Kafa kafaya verdiğiniz bir insan var. Yine bir hesaplaşma görseli var burada ama bunun cevapları sizde. Yani aranızdaki bir e, mesela aynı iş yerinde çalışıyorsunuz.
Şey vardı ya rahmetli e, postacı, böyle şey yapıyorsun, postacı herkes koşa koşa gidiyor. Aranızda bir yarış var, bir ispat durumu var. Yani buradaki resmiyet e, sizde tabii ki de anlamlandırması ama aranızda bir şey yarıştırıyor gibisiniz. Kanıtlama mücadelesi var. Yani kanıtlıyorlar. Şimdi birbirine bir şeyler kanıtlıyorlar çünkü. Ve aslında antenleri çıkmış bir telefon haberi de var burada. Hani bir telefonla mı kendinizi uzaktan bir şekilde iletişim halinde kuruyorsunuz? Deve gibi çıkmış zaten. Bir insan tepenin zirvesinde neyse ki gerçekten bu kanıtlama sonrasıysa da kendinizi ispatlayacağınız bir süreç var. Ailede yine bir kırk altı rakamı var. Burada rakamlar görüyorum ısrarla. kırk altı rakamı da şurada çıkmış. Bir yola gidiyorsunuz sonra bir yol açılıyor önünüzde. Bak etrafı bilinmezlikler, silik konuşmalar ya da işte etkisiz e, sözler, etkilenmeyeceğiniz kadar basit e, bazı şeyler var orada. O yüzden e, şöyle diyebilirim açıkçası. Şimdi e, bu, bugününüze baktığımda bu yol sonrasında ayağınızın bir tanesi boşlukta, bir tanesi de parada, malda, sıkıntıda. Bildiğiniz ejderha görünümündesiniz. Yönünüz geçmişe dönük. Bu da sizin artık yeter dediğiniz noktaya geldiğinizi, hayatınızda artık güzel gelişmeler olduğu için haksızlığa, bu yarış neyse artık aranızda kendinizi kanıtladığınız bir insana öfkelenme durumu var arkadaşlar. Bariz derecede öfkeleniyorsunuz yani. O yüzden burada bir kanıtlanma süreci olmuş. Hmm, burada kendinizi kanıtlama var. Biriyle görüşeceksiniz. Bir öfke patlaması yaşıyorsunuz. Sonrasında bu hafta bu öfke patlamasından sonra biriyle görüşeceksiniz. Yani ee, Kafası uzayıp giden bir alim gibi görseli var burada. Siz o görüştüğünüz kişi sizden yaşça büyük olabilir. Çok net bir şekilde şey hali var. Size akıl verecekmiş gibi bir görselde. Ee, bir yanı başınızda sizi destekleyen bir insanla berabersiniz. Hatta bir bütün çıkmışsınız. Şimdi bu bütünlükte şöyle görüyorum açıkçası. Karı koca olabilirsiniz. Yanı başınızdaki sizin parçanız, babanız, annenizdir, evladınızdır bilmiyorum. Kafası uzamış resmen er, ermiş böyle bir evliya. Hani böyle vardır ya e, hikayelerde, romanlarda, işte tarih kitaplarında e, görsel olarak hakikaten öyle bir olgun insanla patlama sonrasında sizin bir konuşmanız size ilaç gelecek. Siz birisini korumaya çalışıyorsunuz burada arkadaşlar. Ve bu bir kişi, yani işimi korumaya çalışıyorum, vasfımı korumaya çalışıyorum değil. Bariz bir kişiyi korumaya çalışırken görünüyorsunuz. Şimdi bir on gününüz kalmış. on gün sonrasında ciddi anlamda bak bir, iki, üç kişi orada bir A harfi var. Aşağıda gelmeye çalışanlar var. Şimdi Seferoğulları, Tellioğulları diye ayıracağım. Bakın şimdi. Burada bir siz varsınız. Sizin arkanızda bir hançer ama birisi var. Bak şimdi sen busun, arkanda bir hançer. Şimdi bu insan ağzı uzun, yani dili uzun, yılan gibi. Şimdi bak bu da küçük iki tarafından bir şey yapmış ama bu da parasıyla ilgili yaralı, yarası var. Senin kuyruğunda kişiliğinin aldığı yara, bunun da malını aldığı yara. İki taraf var burada. E, onu yani etkileyen iki küçük kişi kalmış. Seninkisi çok net seni korur tavırlarda. Burada bir yüzleşme ortamı var. dokuz diyor, Eylül'ün beşi bu. Eylül ayında sizin mücadeleniz gerçekten çok daha e, elde var bu ya, oh be diyeceğiniz bir süreç olacak açıkçası. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Nitekim kalbinizin çıktığını görüyorum orada. Yani Eylül'ün onundan sonra sizin hayatınızda bu yüzleşme en doğru şey, birebir birebir ağızdan, yani karşı tarafın düşüncelerini kendi ağzından duymaları e, kadar rahatlatacak bir durum yok diyebilirim. dokuz dokuz dokuz. Müjdeler olsun dokuzuncu aya. Şurada ne kalmış ki ya sabır. O yüzden şey hali var yani. Sizin hayatınızda e, dokuzuncu ay gerçekleşecek olan bazı durumlar var. dokuzuncu ay. Ve de burada önce bir Seferoğulları Tellioğulları yüzleşmesi, sonra da bir resmen iki kişi çok şükür dediğiniz bir süreç var. İki konuda haberleriniz dokuzuncu ayda alıyorsunuz arkadaşlar, net söylüyorum. Yani iki ayrı görsellerin de konunun da dokuzuncu aya hayırlı bir şekilde ulaşacak görselleri çok net çıkmış burada.
Şimdi e, sonuç burada şey olarak veriyor çünkü. Birisinin arabası var. Karşınızdaki insanın arabası çıkmış bu arada. Bir yere gidecek, bir yerden gelecek diyebilirim. Ee, kesinlikle ve kesinlikle e, şöyle bir gerçek var orada. Sizin karşınızda bir insan var. Arabayla gelecek, e, sizin karşınızda duracak. Ya da siz onun yanına gideceksiniz diyemeyeceğim. Çünkü siz zaten karşılıklı gibisiniz. Mesafeli bir ilişkiniz varsa eğer kesinlikle bir buluşma var. Ha diyeceksiniz ki benim hayatımda biri yok. O zaman arkadaşlar siz mesafeli bir yerden gelecek bir insanla karşılıklısınız. Şimdi eşinizdir ve iş e, seyahatine çıkar ama gelir. Siz Eylül sonu bir de aşksınız yani. Daha ne olsundu gerçekten. Maşallah. Bazı fallara ben de niyetleniyorum. Böyle güzel şeyler çıkıyor ki bazen ya diyorum keşke kendime de niyetlenseydim. <laughs> Bu da onlardan oldu. Çünkü iki zafer Eylül'de, Eylül sonu bir aşk başlangıcı görseli var. Aranızda mesafe var. Mesafeler kapanacak demek. Uzaktan gelen biri olur demek. Bir yere gitmeyi niyetlenirsiniz demek. Ama sanki araba sizin değil de karşınızdakinin tam kafasında olduğu için acaba o mu bir yere gidecek gelecek diyorum. Hatayını çıkar bilemem. Gerçekten e, ciddi anlamda şey yapar, parasal bir başlangıç sebebidir. Hey müjdeler olsun, ben buraya gidiyorum, işte şuradan bana iş teklifi geldi. Parayı artık çok rahatlayacağımız bir döngüye sokuyoruz diyebilir. Bir şekilde o insan size hani gerçekten memnun müjdeyle gelecek. Çok sevdim enerjisini, lütfen sabredin. Sizi destekleyen insan, arkanızda olan insan yaralarınızı onarmanızı sağlayacak. Karşı tarafla dedik ya onun da malıyla alakalı bir yarası var diye. Anladığım kadarıyla konuşup bir uzlaşma sağlayacaksınız. E çünkü ciddi bir rahatlama söz konusu orada. Onu net gördüm. O yüzden arkadaşlar e, benim burada söyleyebileceğim şey şu. Eylül'ü sabredin. Net bir şekilde e, müjdele olsun falı gerçekten. Eylül sonu da e, bir aşk dolu e, birisiyle karşılıklı olduğunuzu göstermekte. Şimdi gelelim tabağa. Tabakta depresyonluymuşsunuz zamanında ama geride bırakmışsınız müjdeliyor. Aşk tarafı da zaten evet bir gönül kırgınlığınızın olduğunu, aşmanız gereken süreçler sonrasında oh be dediğinizi, ikinci evlenecekler olabilir, ikinci bahardır bunun adı ama temiz gösteriyor söyleyeyim. Şimdi işle alakalı da zaten bedellerini ödediğiniz ve karşılıklarını almak için verdiğiniz mücadelelerde artık dinlenme zamanıdır dediğiniz bir süreçten bahsediyor. Yani siz zaten bunun e, şey gibi Meşhur Ağustos böceği karınca. Siz zaten karınca gibi hani bugünleri düşünüp, yani işiniz artık sadece e, yazdan yaza yapılası bir şeyse yazın kışınızın da e, bir şekilde rızkını toplamaya çalışmışsınız. Öylesi bir açık döngüde bahsediyor. Ee, önünüzü açık gösteriyor. Dinlenme zamanı diyor. Şimdi e, gönlünüzün tam ortası diye baktığım karışıklık ve de tam e, şöyle söyleyeyim. Buradaki hani o konuşmalar, yani işte az önce bahsettiğimiz olayların bütünü, yüreğinizin tam içi yani. E, bir şekilde bu süreçlerinizi aşacak olduğunuzdan bahsetmekte. Konuşulanların özellikle erkek var burada. Bir erkeğin birisine eğildiğini görüyorum. Yani kardeşiniz, babanız, amcanız, abiniz, eşiniz bilmiyorum. Ailevi olaylarla yaşadığınız o iç sıkıntınızın karşılığını gelir, teklif eder, barışırsınız. O sağlar yani. Eyvah ne olacak ki dediğiniz süreçleriniz Eylül itibariyle bolluk, bereket diyebiliriz, barış diyebiliriz. Ve acabalar mı dediğiniz o süreçlerinizde de bir erkeğin getireceği teklifle yoluna sokmuş olacaksınız. Yani bunu çok net söyleyebilirim açıkçası. Ee, bunu dedikten sonra enerjinizin çok temiz olduğunu, gerçekten Eylül'ü beklemenize değecek olduğunu söyleyebilirim. Güzel şeyler sizin olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftanın daha başındayız. Merak etmeyin, Ağustos'un ortasındayız demeyeceğim. <laughs> e, ama hani şöyle bir onunla da az kaldı. Ha, iki güne de şimdi onu derim ben bunu. <laughs> Arkadaşlar yani hayat ne kadar çok çabuk geçiyor. Dün Ocak diyorduk, şimdi Ağustos. Ben bir de ayın ortasına gelince aa ay bitiyor gerçekten sonlarına geldik falan kafasına giriyorum. Yani e, çok hızlı geçen bir hayat. Üç günlük ömrün içerisindeyiz. Kötü olacak kadar uzun bir ömrümüz yok. Lütfen kıymetini biliniz günlerinizin. O yüzden başta sağlığınız olsun, gerisini halledeceksinizdir. Bugünkü eyvah dediğiniz o, senin yüzünden başıma şunlar geldi dediğiniz o sıkıntılarınızı ilahi adalete teslim ediniz. O kişiler, o kimlerse, neler yapmışlarsa karşılığını yaşayacak olduklarını bile, yani gönülden inanın, olur mu buna? İnanın, ilahi adalet er geç tecelli ediyor ve inanın kimsenin yaptığı yanına kar kalmıyor. Geçici zaferlerini umursamayınız. Hep söylüyorum size, geçici zaferse hiç umursamayınız. İlahi adalete bu konuda net güvenin. Er geç tecelli ediyor. Ha ne var, senin burada canın yanıyor. E onlar rahat içerisinde iyi ama bunun bir karşılığı var. Sen de buradan bir ders çıkartmalısın. Bunu hiçbir zaman unutma. Sen alman gereken dersi al buradan ve de umutsuz olmak, yani aslında şey böyle, yarınları görmek istemiyorum, hep mi benim başımı buluyor, başıma geliyor işte gibi söylemler tamamen negatiflikten kaynaklanıyor arkadaşlar.
E, dolayısıyla şöyle söyleyeyim. E, her şeyden önce bazı şer sandıklarımızın sonu hayırla gelir. Ancak yarın bize bunun e, hayır olduğunu gösterir. O yüzden ya sabır arkadaşlar. Sizler de umudunuzu yitirmeden yarınlarınıza sarılın diyorum. Dik durun diyorum. Çünkü geçecek bugünkü sıkıntılarınız. Er geç e, cezasını alacak karşı taraf. Sen içini temiz tut. Her şey gönlünce olsun. Kalbinin ekmeğini ye. Benim aslında sizler için tek dualarım bunlar. Sağlığın yerindeyse geri kalanını halledersin. Unutma bunu. Neler aşmadın ki bunu da aşacaksın deyip kendinize aslında gerçekten bunun adı işte umut. Yarınlarınıza karşı ancak umudunuzu böyle kamçılayabilirsiniz. Güzel şeyler yaşayın. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.